Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır video çekmiyorum. Bu ara ara verdim. Çok da sık sık çekmeyeceğim bundan sonra zaten. Nasılsınız görüşmeyeli bu arada? Havalar sıcaklaştı, yaz geldi. Bakın yeni yeni misafirlerimiz var burada. Bakın çift çift yavru almaya başladık. Şurada yumurtalar var. Şurada bir tane büyüğü kırık. Bu neymiş? Bunları buraya attık arkadaşlar. Bizi gerçekten sevenler merak etmiştir. Ufuk abi niye mes-, e, video çekmiyor diye. Arkadaşlar çok yeri gezdik. Çok videolar çektik. Kimsenin gitmediği yerlere gittik, gördük sizin için. Yani virüs virüs dinlemedik. Sizlere güzel bir video çekebilmek için ama görüyoruz ki bir faydası yok. Yani emeğimizin karşılığını vermiyorsunuz. Ne beğeniyorsunuz, ne like atıyorsunuz, ne yorum atıyorsunuz. O yüzden fazla video çekmek istemiyorum artık. Ara ara böyle çekeceğim. Demek ki çok video çekince çok da bir şey olmuyormuş. Onu gördüm ben. İşte YouTube sayesinde birkaç tane güzel bir arkadaş edindik. Kardeş edindik. Onlarla zaten ebediyen görüşüyorum telefondan. Yine de boş kalmaması için bir tane video çekeyim dedim. Çünkü bu akşam çiftlik evine gideceğim. Biraz da kuşlarla ilgilenmek istedim bugün. Bir tane araya ya-, e, yabancı kuş soktuk. Geçenlerde bir kuş getirmiştim buraya. Hani hatırlarsanız yeni kuş diye kaçacak. Şu üste konmuştu. O kuş bayağı hastalıklıymış. Benim kuşları da hasta etti. Şu ölümden döndü. Şu siyah olan. Gerçekten ölümden döndürdük. O alttaki yavru da bunun. Allah'a şükürler olsun düzeldi. O beyazda da hatırlıyorsunuz bu beyazı yakalamıştık. Bu beyazın ayağında da şiş var arkadaşlar.
E, herhalde Uğur. Onun için de ilaç verdik ona ama iyileşirse durur bizde. İyileşmezse artık veririz birilerine. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlarda belirtin. Özlemiyor da değilim sizlere arkadaşlar. Biliyorsun virüs olayı hala devam ediyor Türkiye'de. Bir de eş değiştirdim. Şu çikolatayla bu erkeği vurdum arkadaşlar. Kırık, ikisi de biraz toplu. Bu biraz daha fazla kırık. İki ağız kırık. Şu mavi. Onunla şu çikolatayı vurdum. İşte yeni yumurtladılar. Şuradaki yumurtalar onların. Artık bakalım ne çıkacak. Şu nasıl olmuş bakalım. Elime vuruyor. Aa, aç bu ya. Bakmamış buna. Normalde kuşlara kendim de bakıyorum. Ama nedense kuşlara baktığımız pompayı kaybettik. Nereye gitti bilmiyorum. Sanki kuşlar bana çok gibi geldi ya. Bende bu kadar kuş var mıydı? iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört. Bayağı kuş varmış bende be. Vallahi saymıyordum ben he. Kuşlarımız aç. Gördüğünüz gibi. Papağanımız da artık el avuca geliyor. O da bizim bir ailemizin ferdi oldu. Ay yavrum bonjuriye bak ne biçim etmeye başlamış. Hadi bakalım git bakalım. Bunun kanadı hala iyileşmedi ya. Bunun kanadında ne varsa hala iyileşmedi. Araplar bu arada yumurtlamadı arkadaşlar. Bakın şu çirkin yavru büyüdü. Uçuyor bile bak bak. Bir tane çirkin yavru vardı ya. O büyüdü şu anda. Ya şu kuşu aç. Çiçeklerimiz de böyle. Şu beyazı herhalde birine hediye vereceğiz arkadaşlar. Ya da vereceğiz bir şekilde. Bakalım. Birini düşünüyoruz.
Yarın kuşlara da yem alacağız. Allah izin verirse. Şu acaba yem yer mi ya? Kuşlarla eskisi gibi ilgilenemiyorum arkadaşlar. Daha yukarısına başlayamadık bir virüsten dolayı. Malzeme alamadık daha. Hadi uç bakayım. Kaçak küçük var mı bakalım. Yok. Bunlara yarın kırmızı taştan da alayım. Onları çok seviyorlar. İnşallah onları da alayım. Bunları salmak istemiyorum. Şimdi giderler gelmezler bir daha. Yaz ayları geldi. Bol bol kuşlarınıza banyo yaptırın. Sularına da elma sirkesi kesinlikle koyun. Şu anda kuşlar ateşlenme yapacaktır. Bilginiz olsun. Yani ağızlarında balgam olacak. Ondan sonra çiçek olacak. Eğer bakın şu ilaçtan bulursanız kesinlikle haftanın dört günü girin. Bakın. Şu ilacı mutlaka şu aylarda haftada üç gün, yani bir hafta üç dört gün kesinlikle girin. dört gün girin. Ondan sonra vitamin verin. Ee, bazı arkadaşlarımız kırsal bölgelerde kuş besliyorlar. Vitamin olarak da eczaneden bebe şurubu alabilirler. Bebe vitamini var. Süper B miydi bir şeydi, adını tam hatırlamıyorum. Çok güzel bir vitamin, kuşlara çok iyi geliyor. Ondan da verebilirsiniz. Şu anda tam vitamin zamanı. Ben şu anda giriyorum. Siz de girin. Yoksa gerçekten ilaç tedavisi yapmasaydım şu kuşu kaybedebilirdik. Maşallah kuşların sağlığı yerinde şu anda. Size şimdilik vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun? Düştü lan. Manyak. Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin oğlum sen? Sen kelebek misin, sortu yapıyorsun? Yıkanacak herhalde. Bunlara ben bir duş yaptırayım arkadaşlar. Bir duş yaptırayım, ondan sonra yola çıkacağım. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Çünkü vallahi gerçekten çok şevkim kırıldı. Millet bizim kadar video yapmıyor. Bizim kadar güzel çekim yapmıyor.
Dur size papağanı da göstereyim. Bir saniye. Paşa gel.
Baba, bir şey demeyeceğim.
Heh. Dene. Dur çıksın da o geliyor biliyorsun omzumuza.
Evet.
Paşa gel. Artık omza omza geliyor arkadaşlar. Çok rahat geliyor da. Naz yapıyor ama. Paşa gel. Gel oğlum. Hani bir şey var mı yiyecek? Cipso mipso getirsene.
Cips yok.
Elimde bir şey oldu mu hemen geliyor.
Evet. Ben çekirdek var.
Ekmek getir, bir şey getir hemen geliyor. Ben anlamadım. Bunu anlayan varsa söyler mi? Dişi mi erkek mi bu? Herkes erkek diyor ama bana dişi gibi geliyor. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Paşa gel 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 gel. Paşa gel oğlum gel gel gel. Gel paşa. Paşa. Arkadaşlar anlayan varsa dişi mi erkek mi? Ben tam anlamıyorum bu papağan olaylarından. Gel paşam oğlum. Gel oğlum gel. Hadi naz yapma be oğlum ya. Naz yapma be. Gel oğlum ya. Paşa gel oğlum. Ver ver çabuk.
Ekmek.
Hiçbir şey getirmedin mi?
Evet.
Neyse şunun suyunu muyunu değiştirelim, altını değiştirelim. Ondan sonra kapatalım. Paşa. Sen dişi misin erkek misin? Çünkü tek ötüyor yani. E, karışık ötmüyor. O yüzden ben şüpheleniyorum. Herkes erkek diyor ama bence dişi bu kuş. Şimdilik kendinize iyi bakın. E, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.